Şöyle bind ya da split bak. Bind istiyorum aslında ya. Söylüyorum bak. Pearl'üne su. Ya bu nereden çıktı? Alın şu karakteri gözümün önünden ya.
Şu karakteri sizi alın lan önümden. Alsanız şu fotoğrafı.
Ben Reyna alayım mı?
Sen mi oynamak istiyorsun kanka?
Ben oynamak istemiyorum Jett'i. Ben Reyna oynamak istiyorum. Sova alayım mı? Ben Sova alacağım ama. Ok atacağım ama.
E kankam yani madem Reyna oynamayacaktın niye Reyna gösteriyorsun? Ben Reyna alırdım.
Kitlemedim ki.
Tamam da yani konuşsaydın keşke. Söyleseydin.
Harbi iki oyuncu çok
Ne haklı ya? Clove haklı diyor lan, kitlemedim ki. <laughs> Allah Allah.
That should never say more life. Meet the Grams.
Kitledim mi kardeşim ben Reyna'yı? Gösterdim sadece. Bind verir misin ya? Vallahi bind ver. Riot ne olur bind ver. Neyse split de olur ya. Split'e de okeyiz yani. Omen alayım beyler. Ben Omen alıyorum beyler.
Sage oynadın değil mi? Sage oynadın değil mi? Sage oynamadın mı kanka Karat'ta? Kanka önceki maç karşımızdaydın ya, biliyorum hani. Sage oynuyordun ya, ben Phoenix'tim karşıda.
<laughs> Deadlock önceki el sinirlendi mi biraz? Bu niye bu kadar yüksek sesli konuşuyorum?
Mid oynayalım ya, gelsenize mid oynayalım. Mid oynayalım bak. Mid'de duvara koyacak falan hero'ları yok. Gelin mid'den oynayalım.
Tamam kardeşim sus artık çok. Ya ben bir sus geliyoruz hiç ama. Ben şimdi yavaş yavaş çıkıyorum beyler böyle.
Oyna abi.
Güzel.
Çok iyi.
Full body atıyorum yalnız. Headshot yok beyler bende. Şöyle bir smoke. Mis gibi smoke abi, mis gibi.
Koru beni.
Sıkıntı yok, ben olmadım beyler. Siz rahat olun, ben split'te olmasam her şey rahat olacak.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Gel oğlum lan Vent'ten. Geleceğim biliyoruz. Aa, dönem... Aa var bak pezevenk ya. Ya şerefsiz nereden biliyorsun ki ya? Nereden biliyor bu? Nereden biliyor? İçine mi doğdu? Şöyle bir kör atsam. Şuraya bir tipi. Güzel. Oğlum var ya fena parkur yapıyorum şu an. Oğlum böyle vuruyor. Ben bırakıyorum oyunu. Yok. Vallahi çıldıracağım artık. Oha bu ne biçim duvar lan, her yeri kapattı. O, oğlum vallahi her yeri kapattı duvar duvarla. Şuraya da bir bak izleyin beyler. Taktiği izleyin. Ananı avradını yine hasar yedik yalandan ya. Senin ananı s**.
Lan şimdi küfür edeceğim.
Maşallah yalandan vuruyor. Nereden vurdun maşallah? Nereden gördün beni? Oğlum elimi alacaksın lan manyak. Onu da vurursan eli alırsın lan. Allah iki kişi aynı anda geliyorlar lan. Şuraya da bir smoke. Lan beni bir bırak Sky amına. Tamam güzel. Güzel. Yat oğlum aşağı yat amına. Bir ulti denemesi yapıyorum beyler. Şuraya. Smoke atayım bizimkilere. O oğlum böyle bir şey yok. Böyle bir timing yemek yok ya. Aa bak. Ananı avradını. Aa ben artık böyle timingler yemekten bıktım ya. Adam bakıyorum zaten beri ya. Aha. Aha. Hay ya. Helal. Ananı. Yapma ama bir gide git, ne yapıyorsun, sıçıyorsun mu?
Sürümün peşine takılın. Bizi düşmana götürecekler. Dolduruyorum.
Sus artık ya. Ananı s**.
Hocam.
Bir belirtmiş Şenol Hoca.
Sus be.
Yat oğlum aşağı. Spekleyle vuramayacağım mı anne? Şuraya bir smoke. Ana. Oğlum ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız? Üstüme düşüyor adamlar. Şöyle dursam ne olur? Yat oğlum aşağı yat. Ben bu takımı taşırken çok zorlanıyorum. Bak yemin ederim çok zorlanıyorum ya.
Reyna.
Reyna eline sağlık mı? Neyse.
Fucking dead beat that should never say more life. Me.
Beyler bu arada daha fazlası için like atıp hype puanı atmayı unutmayın. Bak like ve hype puanı çok önemli. Hep söylüyorum bakın. Öne çıkıyoruz. Like ve hype puanı attığınız her video öne çıkıyor. YouTube gösteriyor. Abone de olun. Bu kadar yani. Editlerken vallahi çok zaman harcıyorum. Lan vallahi bak bir sürü zaman harcıyorum. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Şuraya bir T P.
Side Oyna, side.
Şuraya bir T P daha.
Abi side oynasanıza.
Güzel.
Ben de oynayamıyorum kanka. Ben de kill oynamaya alıyorum. Hadi oynayın.
Aha. Burada. Sky solunda. Güzel.
Ben bu adam hile dedim, bu arada bu legit oynuyor ama.
Ben ağzımın payını aldım, ben susuyorum ama ben konuşmayacağım. Ne diyebilirim ki bu vuruşa? <laughs> Yani beyler şansımı görüyorsunuz değil mi? Kanka Reyna Jett siz side oynasanız da ben yukarıya oynayayım. Şöyle bir smoke daha. Aa rampada var benim. Şerefsize bak şerefsize. Oh. Şuraya bir tip. Yat oğlum aşağı.
Site olabilir mi?
Aynen ona vuramadım, ona vuramadım. Oğlum ölmeyin ölmeyin bak. Mesela Deadlock malsın.
Koşu koşu gidiyor.
Güzel. Allah yediler bizim çocuğu, yine kurtlar kaptı yine. Helal.
E al.
Ananı enti lan enti am. Şöyle bir ulti atacağım. Biliyor beni. Beni biliyor. Yat oğlum aşağı.
Var burada. Var burada var.
Oros. Oğlum o jete çok gıcık oldum ben. Var ya senin ananı var ya. Aa var. Vallahi var. Buraya gel oğlum. İmdat.
Midden geçemez.
Yat oğlum aşağı. Salın beni.
Sağda git.
Allah'ım kurtuldum. Kurtuldum.
Rampa var.
Rampa var beyler. Aha. Kanka yardım edin ne olur.
Reyna sağın.
Kanka benim yapacak bir şeyim yok. Benim yapacak bir şeyim yok.
Yani beş ve ikide round verdik ya, helal olsun, bir şey demiyorum.
Ne yaptınız? Kanka niye verdik biliyor musun? Şu site'da sıkıl ben sıkışmışım. Birini Seven'da bekliyorsunuz, diğerini C T'de. Tamam sakin ölme bak. Sakin ölmeden dur.
Tamam B tekim.
Yardım etmeye çalıştım Reyna. Yardım etmeye çalıştım.
Dönme ihtimali yok değil mi?
Yat oğlum aşağı, ananı öleceğim öleceğim.
Beraber oynayalım, daha yeni kurdular.
Hop hop. Allah belanızı vermesin. Öldünüz yine hepiniz ama.
Şöyle atsaydık iyiydi. doksan vurdum kanka Clove'a.
Yat oğlum aşağı. Nerede bu?
Killjoy en kötüleri ya.
Orada tutulmuş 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 koş koş. Tutulmuş.
Yat oğlum aşağı yat.
Helal lan sana.
Oğlum bu ne biçim smoke am? Oğlum çok iyi smoke attı herif lan, baksana ama. Yemin ediyorum mahvetti beni bu smoke ya.
Helal lan takım. Be.
Helal lan Reyna.
Çok iyisin lan.
Oo. Mid'de var en az iki.
Heh yalana bak.
En az iki mid'de var beyler.
Yalana bak. Hile oğlum. Or Gördün mü vuruşu?
Oğlum vuramayacaktım. Bir tane daha var, bir tane daha var mid'de. Aa, ikisi de orada, ikisi de orada.
Direkt hile.
O ben görmüyorum kanka seni. O ne olacak? Hayır.
Yok hile vallahi hile.
Oğlum kaçmayın işte şerefsizler. Pezevenklere bak kanka, piklere bak.
Nasıl alsın ki kanka şuna bak. Hile bu çocuk ha bu arada ben size söyleyeyim.
Al hile ise reportlayalım al. Hile hile deyip duruyor al. Ama ban yerse iyi olur. Ban yerse iyi olur beyler. Çünkü uğraştım beyler. yirmi kilim var ama yani. Karşı takımda olsam bu eli beşinci elden bitirmiştim. Sur vermişlerdi.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Yani şöyle takıldı da.
Hop.
Ulti.
Bu ne amına attığı şeye bak ya.
Üstüme oynayacak. Üstüme oynayacak. Bekle ben vuracağım. Üstüme oynayacak.
Ah neye takıldım oğlum?
Pikleme. Ulti attı. Bırak bekle.
Hop.
Pikleme pikleme aman pikleme aman.
Oğlum bir sus ananı. Yeter ya bir susmadan. Helal.
Sağ sağ. Sağ dip.
Al onu.
Beş vur onu.
Helal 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 de on ikiye yedi oldu, ne değişti ki ama. Aman pikleme, aman pikleme, aman pikleme. Bana bıraksana kardeşim bak, beni, beni bana bırak ya. Allah buraya mı geleceksiniz?
Helal oğlum.
Aha.
Helal oğlum.
Dur kafamı yemeyeyim mermi.
Ölme.
Ananı sikeyim.
Pikleme pikleme.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru.
Onu da vuramıyorsam ben bronzum ama. otuz bir vurdum buna. <laughs> Helal helal. Aa var bir burada.
Sen keşke yapmasaydın onu Reyna ya.
Aa. Hadi Allah'a emanet beyler. Güzel bir eldi, denedik. Son iki round falan sıçtık ama denedik yani bir şeyler. Enti enti. Enti. M V P miyiz? Değiliz. Reyna M V P. Bizim yirmi killimiz var. Omanız abi, ne yapalım? Son iki roundda kötü oynadığımız için M V P'liği kaçırdık. Ne yapalım? Adam olamadık.
Ya adam olamadık ya, ne yapalım şimdi? <laughs>
Daha fazlası için like atıp abone olun diye. Kaybettik ama Omen abi. Omen'la Split'te güzel oynadık yani. Ne yapalım yani? Daha ne yapalım? Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れバイソン。